Kediler çoğaldık. Takımı kurduk. Evet. Takımda eksik sayısı az bu sefer. Takımın çoğu burada. A takımı. Bravo. Şimdi elimdeki salam bitti. Bir sonraki salamı gene vereceğim. Kesip oldu mu buradayız. Gitmek yok. Oldu mu kendine? Bravo. Yok. Doğuran daha yok şu an. Doğuran olsaydı burada olurdu. Bravo. Hamile olan daha şu doğuracak. Daha zamanı var. Bravo kedi. Olay bu. Ve bu da sen de gel. Pis pis. Bak seni de buldum. Sen de gel bak. Şimdi bu proje alanı olduğunda bakalım ne olacak kaderiniz. Bravo. Nerede o oyuncağınız bakalım. Bravo kedi. Oldu mu? Gel bakalım gel. Tak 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 burada besliyoruz.